Otellerdeki o meşhur kimlik fotokopisi devri resmen kapandı. K V K K son noktayı koydu. Artık kimliğinizi sadece göstermeniz yeterli, fotokopi çekilmesi yasak. Üstelik işletmeler arşivlerindeki tüm eski kopyaları da derhal imha etmek zorunda. Kişisel verileriniz en az tatiliniz kadar değerli. O bilgilerin gelişi güzel kopyalanması veri güvenliği protokollerinde büyük bir sistem açığıydı. Nihayet bu hata düzeltildi. İşte yeni dönemin kuralları.
Resmi gazetede yayımlanan ilke kararıyla birlikte Kişisel Verileri Koruma Kurulu otellerde konaklayan kişilerden kimlik fotokopisi alınmasının hukuki bir dayanağı bulunmadığını açıkladı. Kurul, otel ve konaklama işletmelerinin geçmişe yönelik tüm kimlik fotokopilerini tutanakla imha etmeleri gerektiğini bildirdi. Kararda kimliğin yalnızca ibraz edilmesinin teyit için yeterli olduğu, fotokopi veya tarama işlemlerinin ise açık rıza olmadan yapılmayacağı ifade edildi. Böylelikle otellerde yıllardır zaman zaman devam eden fotokopi uygulaması resmi olarak yasaklanmış oldu. Konuyla ilgili değerlendirme yapan Bodrum Otelciler Derneği Başkanı Ömer Faruk Dengiz, otel kayıt sistemine yalnızca kimlik veya pasaport numarasının kaydedilmesinin yeterli olduğunu belirtti.
Check-in esnasında e, müşterilerin kimlikleri ibra edilir. E, görevli olan da da sadece T C kimlik numarasını ya da pasaport numarasını e, bilgisayara yazar ve bu, bu şekilde e, işlemi gerçekleştirilir.
Dengiz, kimlik fotokopisinin üçüncü kişiler tarafından ele geçirilmesi halinde kötüye kullanım riskinin bulunduğunu vurguladı. Bu nedenle otel işletmelerinin çok daha dikkatli olması gerektiğini ifade etti.
Otele giriş esnasında e, görevli e, kişi kimliğini e, alıp da eğer ki size geri vermiyorsa ya da e, fotokopisini çekmeye ya da scan etme durumu var. Bakın tekrar tekrar söylüyorum, sadece fotokopi değil, scan etme yani tarama. Tarama yaparak da, da uygun değildir.